Bildiğiniz gibi tüm illerimize gittiğimiz zaman e, valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il milli eğitim müdürlerimiz, ilçe milli eğitim müdürlerimizle birlikte e, o ildeki eğitimin resmini çıkartmaya, mevcut durumu değerlendirmeye ve mevcut eğitim parametrelerini daha iyileştirebilmek için neler yapabiliriz? Onu etraflı bir şekilde çalışma imkanı buluyoruz. Bugün de Erzurum'da çok verimli bir il değerlendirme toplantısı yaptık. Erzurum gerçekten eğitimde, yani okul öncesinden yüksek öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde diğer illerimize, bölgesine örneklik teşkil eden illerimizden bir tanesi. Yani çoğu problemlerini aşmış, artık farklı açılımlar yapan ve diğer illere de örneklikleri yaygınlaştıran bir ilimiz. Onun için gerçekten Erzurum'daki yapılan çalışmalardan büyük mutluluk duyuyoruz. Bugün de mevcut çalışmaları ilave olarak neler yapabiliriz? Yani ihtiyaçlarını nasıl giderebiliriz? Ee, çok daha iyi noktaya eğitimin kalitesini nasıl getirebiliriz? Bunları değerlendirdik. Milli Eğitim Bakanlığı olarak Erzurum'a iki bin yirmi iki yılında güçlendirme, yıkım, yapım, yeni yatırımlar bağlamında iki yüz yetmiş sekiz milyonluk bir yatırım öngörmüşüz. Ve bu iki yüz yetmiş sekiz milyonluk yatırımlar devam ediyor. Bu değerlendirme toplantımızda altı yüz on milyonluk yeni yatırımı Erzurum'a vermiş bulunuyoruz. Dolayısıyla iki yüz yetmiş sekiz milyonluk Erzurum'daki Milli Eğitim Bakanlığı yatırımını sekiz yüz seksen sekiz milyona çıkartmış bulunuyoruz. Öncelikle bu yatırımların Erzurum'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bunlardan birincisi güçlendirme. Biliyorsunuz tüm Türkiye'de son üç yıl içerisinde, dört yıl içerisinde güçlendirme ve yık yap çalışmalarına büyük öncelik verdik. İstiyoruz ki okullarımız en güvenli ortamlar olsunlar. Ve bunun için hızlı bir şekilde iki bin yirmi iki yılında bu çalışmanın hepsini inşallah tamamlayacağız. Güçlendirme ile ilgili Erzurum bizim göndermiş olduğumuz ödeneklerin hepsini kullandı. Mevcut tüm güçlendirme planındaki okulların çalışmalarını çok başarılı bir şekilde devam ettirdi. İlave olarak ihtimal dahilinde güçlendirmeye ihtiyaç olacak okullar içinde ilave bir yüz milyonluk bütçeyi Erzurum'a kazandırmış bulunuyoruz. Yine yılların kronik problemi olduğu ifade edildi. Olur ilçemizde bir üç yüz öğrenci kapasiteli bir pansiyonun e, ikmal inşaatını yaparak inşallah onu da hızlı bir şekilde e, Erzurum'umuza kazandırmış olacağız.
Biliyorsunuz bu sene eğitim öğretimi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına hazırlıklara her türlü anlamda temizlik malzemesinden kırtasiye malzemesine kadar, işte küçük onarımlardan okulların donatımına kadar tüm illerimizin ihtiyacını karşılayarak ve çok hazırlıklı bir şekilde girmeye hedefliyoruz. Burada en önemli şeylerden bir tanesi de büyük onarımlar. Yani okulların çatısından tuvaletine kadar tüm alanların büyük onarım kapsamında hızlı bir şekilde yapılarak çok daha güzel bir ortamda öğrencilerimizin karşılanması. Bu bağlamda yüz milyonluk bir büyük onarımı da mevcut büyük onarım bütçesini dört katına çıkartarak Erzurum'daki, merkezdeki, ilçelerdeki, köylerdeki tüm okulları hızlı bir şekilde inşallah elden geçireceğiz. Yine Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu dönem en öncelik verdiğimiz alanlardan bir tanesi bildiğiniz gibi okul öncesi eğitim. Yani üç beş yaş aralığındaki çocuklarımızın tüm Türkiye'de okul öncesi eğitime erişebilmesi için ve özellikle beş yaştaki okullaşma oranını yüzde yüze çıkartmak için çok ciddi yatırımlarda bulunuyoruz. Bu kapsamda e, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi üç bin tane yeni anaokulu yapacağız. Bunun büyük bir kısmını yedi yüz elli sekiz tanesini tamamladık. Diğerleri yatırım planlarına alındı, süreçleri devam ediyor. Yani muhtemelen üç bin rakamını çok fazla aşacağız bittiği zaman. Bu kapsamda da Erzurum'a dokuz tane yeni anaokulu yapma kararı aldık bu toplantıda. Bir tane Palandöken ilçemize, üç tane Yakutiye ilçemize, bir tane Oltu ilçemize, bir tane Karayazı ilçemize, iki Karaçoban ilçemize, bir de Aziziye olmak üzere dokuz tane yeni anaokulunda inşallah yarın itibariyle yatırım programını alıp ihalesini vermiş olacağız. yedi tane ilkokul. Ee, Aziziye'de, Palandöken'de, Yakutiye'de, Hınıs'ta, Karaçoban'da, Köprüköy'de, Karayazı'da, Narman'da ve Tekmen'de olmak üzere dokuz tane daha yeni ilkokulun mevcut yatırımlara koymuş olacağız. Ve böylece alt bu değinmiş olduğum yatırımlar yaklaşık olarak altı yüz on milyonluk bir yatırım. İnşallah bu yatırımlarla birlikte yaklaşık bir milyara yaklaşan bir eğitim yatırımıyla Erzurum'umuz çok daha iyi noktalara taşınacak eğitimde. Ben bu süreçleri çok başarılı bir şekilde yöneten Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanlarımıza çok teşekkür ederim. Recep Bey de aslında gelecekti. Rahatsızlığı nedeniyle bugün gelmedi. Sürekli onlarla istişare halindeyiz. Milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sürekli Erzurum'u güçlendirmek için her türlü problemini köyünde, ilçesinde sürekli bize iletiyorlar ve bizler de hızlı bir şekilde onlara çözüm üretmek için çaba sarf ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız hem arsa bul temininden okulların laboratuvar bakımları, küçük onarımları gerçekten bizim Erzurum'daki en büyük paydaşımız, en önemli paydaşımız.
Ben kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza Erzurum'daki eğitimin kalitesinin artması anlamında çok geniş spektrumdaki desteklerinden dolayı en içten şükranlarımı sunuyorum. Bakanlığımızın değerli bürokratlarına çok teşekkür ederim. Bugün ekip olarak geldik. Erzurum'u diğer illerde olduğu gibi Erzurum'un da tüm ihtiyaçlarını gerçekten sürekli takip ediyorlar. Süreçleri başarılı bir şekilde yöneten İl Milli Eğitim Müdürümüze, yardımcılarına, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten öğretmenlerimiz, okul yöneticilerimiz çok fedakar bir şekilde Türkiye'nin her noktasında çalışıyorlar. Minnettarız. Bu Covid sürecinde de gerçekten çok başarılı bir süreç yönetimi yaptılar ve bir yıl hiçbir kesintiye uğramadan, hiçbir aralık vermeden geçmiş yılların dezavantajlarını da telafi edecek destek mekanizmalarını devreye sokarak çok başarılı bir performans sergilediler. Ben öğretmenlerimizin hepsini kutluyorum, okul yöneticilerimizin hepsini kutluyorum. İnşallah bu ziyaretimiz hayırlı oldu. İnşallah sonraki ziyaretlerimizde de bu yapılan çalışmalar hangi aşamaya geldi, yeni ilave neler ihtiyaçları var, onları değerlendirme imkanımız olacak. Tekrar bu yatırımların Erzurum'a hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Emek veren tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.